Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, 16 Şubat Cuma tahminlerini birazdan sizlere söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde aynı hızda kazanmaya kazandırmaya devam ediyoruz. Zaten sizlere de topluluk bölümünde paylaşım yapıyoruz. Olasılık kombinasyon sisteminde hafta içi iki tane büyük rekor yaptık üyelerin kazançlarından. Zaten olasılık kombinasyon biliyorsunuz ki değişti. Şimdi olasılık kombinasyon sistemini verdiğimde olasılık kombinasyonu işte uygulayamayan, sevmeyen kişiler var. Yani takip eden kişiler var. Onlar için de arkadaşlar yine gol bahisinde aynı şekilde aynı videoda vereceğim. Normal topluluk bölümünde verdiğim gibi işte olasılığı oynamak istemeyenler ondan yararlanabilir. Tek vereceğim gol bahisinden. Onun dışında zaten diğer tahminlerde biliyorsunuz ki aynı olasılık kombinasyon sistemi gibi uyguladığınızda her zaman kazanç sağlarsınız. Değerli arkadaşlar, önceki videonun tamamını izlemeyi lütfen arkadaşlar ihmal etmeyin ki kazanç sistemlerini anlayın. Burası Kazanç Sistemleri kanalı, hiçbir şekilde arkadaşlar normal tahmin kanalı değil. Ben de biliyorsunuz ki veri bilimciyim. Bu çalışmalar tamamen matematiksel yöntemle, hiçbir şekilde işte maçtan, işte futbolculardan vesaire futbolla alakalı hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tamamen her şey bir analiz üzerine ve sadece bir matematiksel bir sistem arkadaşlar. Şu toplamda çalışılmış 13 yıllık emektir. Uzun süredir de biliyorsunuz ki çalışmalar yapıyoruz. Her yılda aynı şekilde çalışmaları yürütüyoruz. Toplamda üyelerin geçmişi olarak da 17 yıllık üyelerin geçmişinde 23 yıllıkta genel tecrübe söz konusu. Şimdi her iddiada yapılan bir şeyde arkadaşlar onların önlemini alıyorum. Olasılık kombinasyonunda da öyle bir önlem aldılar ki yani inanamazsınız. Kombinasyonları yaptığınızda kombinasyonların bazılarında örneğin sistem hata veriyor. Yani yasal sitede örneğin 15 ile 25 arası kombinasyon yapılıyor olası kombinasyonda. Normalde kuponları oynuyorsunuz ama bazen de bakıyorsunuz ki maçlar aynı ama bazıları değişik seçimleri. İşte bunun nedeni de diyor ki siz dikkat etmemişsiniz. İşte bizle alakalı değil, sağlayıcı firmayla alakalı olabilir. Böyle bir takılma. Yani arkadaşlar her şey siteyle alakalı. Böyle bir şey söz konusu değil. Takibi tamamen siteyle alakalı. Yani bu işin zaten altyapısını böyle siteleri zaten yapan zaten bizleriz. Yani böyle şeyler normal değil. O yüzden oynadığınızda çok dikkat edin. Tek tek bakın. Seçimlere bakın. Bu maç doğru mu? O maç doğru mu? Miktar doğru mu?
Biliyorsunuz ki son yazdığınız rakam, atıyorum 500 yazdığınız kupon miktarına bakıyorsunuz ki 500'de kalmış. Neden 500'de kalıyor? Direkt sıfırlaması lazım. Bunu da işte yanlışlıkla basın oynayın diye tamamen bunu yapmışlar ki tamamen arkadaşlar bir art niyettir. Çünkü oynadıktan sonra ne şikayet edebileceğiniz bir yer var ne de geri alabileceğiniz bir yer var arkadaşlar. Oynadığınızda gidiyor. Şimdi arkadaşlar kazanç sistemleri yepyeni bir dünya. Yani kazanç sistemlerine üye olacaksanız arkadaşlar tamamen bildiklerinizi unutarak gelin. Kazanç sistemlerini ben her seferinde söylüyorum. Devamlı söylediklerimi yaptığınız sürece, sadece bir ay yaptığınız sürece bir ay içinde de sistemi öğrenmiş oluyorsunuz. Dinlediğiniz sürece kendi tecrübenizi boş verin. Sadece size söyleneni yapın. Çünkü sistemin sahibi benim ve sistemi yapan benim. Bu nedenle arkadaşlar dinleyeceksiniz ki kazanacaksınız. Hiçbir şekilde bu sistemde şöyle olmaz, böyle olmaz, ya bu maç gelmez ya da bu sistemle işte şu maçları kombine yapsak bu olmaz, böyle yapsam daha iyi. Hiç gerek yok. Zaten size otomatik atılıyor kuponlar üye olduktan sonra. Oynuyorsunuz arkadaşlar, devam ediyorsunuz. Söylenildiği sürece, yapıldığınız sürece her zaman kazanırsınız. Ha diyorsanız ki büyük sistemlerle yüksek miktarlı olan üyelik sisteminde üyelik ücreti yüksek olanlarda arkadaşlar büyük kazanç sistemleri, örneğin işte çılgın oran ve diğer iki tane olasılık kombinasyonu ve çılgın X1'in seviye 1 sisteminde de. Şimdi bunlar da arkadaşlar sabır işi. Yani bir bakıyorsunuz ki iki gün işte kazanamamışsınız, canlı bahiste kazanıyorsunuz. Canlı bahiste her gün kazanç oluyor. Şu an aynı şekilde aynı hızda devam ediyor. Kombinasyonlara da atıyorum 5 taneden 3 tanesi geliyor. Bazen 4 tanesi geliyor. Yani 10 tane bakıyorsunuz kombinasyon yapıyoruz. 6 tanesi geliyor. Bazen 3 tanesi geliyor. Ondan 3 tanesi geliyor. Ama bunun tamamen kontrollü bir şekilde devam ediyoruz. De bu devam ettiğimiz sistemde de zaten canlı bahislere gelecek bahislerde artık şunu da yapıyorum arkadaşlar. Örneğin bir tane maç biliyorsunuz ki canlı bahis sistemi, bizim kasa kontrol sistemi topluluk bölümünde de var, bakabilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar da artık bir gole girin diyorum. Mesela maç ilk yarı 1-0, 2.5 üst oyna demiyorum artık. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bekleyin diyorum. Gol olmazsa 60'tan sonra atıyorum 1.5 üste devam edin. Zaten ona da baktık. Son 18 maçtan 18 maçın tamamının 16 tanesi kazandı. Şimdi şöyle, şimdi bu şekilde de bazen şunu söylüyorum. Tek tek bu şekilde oynanıldığı sürece, örneğin tek golde kaldığında, yani bir golden sonra bir golde gelip 1.5 üst bittiğinde ne oluyor? Tamamen kazanç sağlanmış oluyor arkadaşlar. 2.5 üst olmadığında da 2.5 üst kuponları da başarısız olmamış oluyor. Şimdi ben 2.5 üstleri niye oran arttıkça 2.5 üst oynayın diyorum. Neden 1.5 üst oran arttıkça oynayın diyorum? Çünkü oranlar her arttığında daha çok kazanıyorsunuz. İkisi birden aynı anda geliyor. Yani daha yüksek oranla. Ama işte Bunu anlamayan arkadaşlar oluyor. O yüzden de tercihe bıraktım. Artık tek golle bu şekilde de en azından devamlı daha çok kazanç sağlamış oldu. Şu anda nereden baksanız arkadaşlar günlük tutan miktar atıyorum 10 tane kupondan zaten en az 8 tanesi canlı bahiste geliyor. Şimdi mesela 2 gün üst üste full yaptık. Mesela ondan önce 5, 10 taneden 5 geldi, 10 taneden 5 geldi. Tamamen kontrollü bir şekilde gidiyor ve hiçbir şekilde kayıpsız şekilde devam ediyoruz. Zaten şunu söylüyorum. Hani tamamen arkadaşlar sabırlı olacaksınız. Sabrettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Bu hafta olmaz, bir dahaki hafta olmaz ama o bir ayın içinde %100 olarak büyük kazanç sağlarsınız. Büyük kazanç sistemlerinde. Hiçbir şekilde aylık üyelik alıp devam etmeyen arkadaşlar var. Bir hafta gelip ondan sonra kazanıp giden bir sürü kişi var. Sistemi görüp anlamak istemeyenler var. Dinlemeyenler var. İşte ben 10 yıldır işte oynuyorum, 20 yıldır oynuyorum diyen var. İşte sistemleri biliyorum diyen var. Arkadaşlar kimse kimsenin sistemini bilemez. İddaanın sistemini hele hiç kimse bilemez. Çünkü o sistemi yaratan onlar arkadaşlar. Neler yapıyorlar, ne değişiklikler yapıyorlar. Sadece bir tane değil, 1000 tane şey dönüyor. O yüzden de herkes kendinden sorumlu. Bu nedenle de sistemleri arkadaşlar yapan bilir. Kazanç sistemleri de yaratan benim. O yüzden ben tamamen sizlerin kazanç sağlaması için bunu her seferinde söylüyorum. Sadece beni dinleyerek üye olduktan sonra rahat bir şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar her zaman önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Bunun önemini zaten büyük kazançlarla dinlediğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Zaten hiçbir şey dünyada %100'dür. Bu tamam ama şöyle bir başarısızlık da yok. Yani işte bugün şike oldu, yarın da şike olacak diye bir şey yok. Şikeye zaten bir şey yapamayız. Ama şu da var, yani bir gün kazanç olmamış, iki gün kazanç olmamış, üç gün, üçüncü gün kazanç olmama ihtimali yok. Bu bir başarısızlıktır. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Her gün şike olmaz. Hani bu da bir bahanedir herkes için arkadaşlar. Böyle bir şey de yok. Onu da söylemek istiyorum. Ama kazanç sistemlerinde düzenli oynadığınız sürece örneğin bütçenizi ayırıyorsunuz arkadaşlar. Günlük bütçenizi ayırıyorsunuz. Örneğin 1 ile 30 gün arası bütçenizi ayırıyorsunuz. Bütçenizi hazırladınız. Bütçenizi yaptınız. Diyelim ki ilk hafta atıyorum 150 bin kazanç oldu. İkinci hafta işte 50 bin kazanç oldu. Üçüncü hafta 500 bin kazanç oldu. Yani arkadaşlar her haftayı, her günü o güne bırakıyorsunuz. O günkü bütçeniz nedir arkadaşlar? Diyelim ki 5000 lira günlük bütçeniz. Günlük bütçeniz 5000 liraysa o 5000 lira Devam edeceksiniz. Aynı 5000 lirayla devam ediyorsunuz. Bir ayı tamamlıyorsunuz. 5000 lirayı işte alıp da kazandığınızda aynı ertesi günü oynamıyorsunuz. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Ay başı bakıyorsunuz ki ne kadar kazanç sağlamışsınız. Bu kadar. Ne yapıyorsunuz? Bu sefer iki katına çıkartırsınız. Günlük 10.000 bütçeyle devam edersiniz. Bu şekilde sadece ben tavsiye miktarı olarak bunu söylüyorum arkadaşlar. Zaten kazandıkça da ay ay arttırın diyorum. Artık en doğrusu bu. Haftadan haftaya da arttırabilirsiniz. Bu tamamen arkadaşlar dediğim gibi günlük olarak bu arttırmadan aynı kasayla bütçe kendinize yaparak devam etmeniz gerekiyor. Bunu da zaten anlatıyorum. Video uzun olmasın. Hemen arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemimizde bugün 8 tane maç sizlere söyleyeceğim. Bu 8 tane maçta arkadaşlar şöyle maç sonucu tahminleri var. Bu 8 tane tahmin maç sonucu tahminin dışında da bir tane gol bahisi önereceğim size. Olasılık kombinasyon istemeyen, oynamak istemeyen kişilerde de ne yapar arkadaşlar? İstediği gibi gol bahisini hem gol bahisinde tercihlerden veya direkt gol bahisinde oynar çıkar. Daha işte az riske girmek istemeyen arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar toplamda dediğim gibi 8 tane tahminimiz var. Olasılık kombinasyon kazanç sisteminde. Toplamda 8 tane tahminle arkadaşlar nasıl oynuyorsunuz? Üçlü kombinasyon yaptığınızda 2 tanesi seçip bir tanesi farklı olacak şekilde kombinasyon yapıyorsunuz. Dörtlü kombinasyonda da 3 tane sabit, bir tane farklı. Yani sabit dediğim nedir arkadaşlar? 3 tane seçtiniz, bir tanesi farklı olacak. Sonra o 3 tane bir birliği kullanmıyorsunuz. Sonra 3 tane seçiyorsunuz farklı yerden, bir tane farklı olacak. Yani her seçtiğiniz 3'ün bir tanesi farklı olacak. Yukarıdan aşağıda yapabilirsiniz. Çapraz da yapabilirsiniz. Aşağıdan yukarıda zaten hepsi aynı değerde. Bu şekilde zaten oranlarda arkadaşlar gayet iyi yüksek maçlar. Tamamen arkadaşlar sürpriz olarak bugün paylaşım var. Zaten cumalar biliyorsunuz ki ne kadar sürpriz bitiyor, ne kadar ters bitiyor zaten biliyorsunuz. Önemli olan bizim gol bahisimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her gün kazanç sağladığımız o büyük kazanç için işte böyle riskli kuponlarda yapmak gerekiyor. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar toplamda 8 tane tahmini sizlere söylüyorum. Arkadaşlar ilk maçımız 11.45'te West Ham United karşılaşması Newcastle Jets'le 11.45'te maç sonucu 0 arkadaşlar. İkinci karşılaşma arkadaşlar 16.30'da NK Jorun Zagreb karşılaşması. Ev sahiplerinden okuyorum. NK Jorun Zagreb karşılaşması maç sonucu 0. 16.30'da yine arkadaşlar Mimi Platinum karşılaşması JDR Stars'la karşılaşıyor. 16.30'da maç sonucu 1.
İkinci diğer karşılaşması arkadaşlar 16.30'da, o da Uni Pretoria karşılaşması arkadaşlar. Uni Pretoria karşılaşması 16.30'da. O da arkadaşlar maç sonucu 0. Upington City ile oynuyor deplasmanda arkadaşlar bu takımda. Hangi lig onları bilmiyoruz. Zaten isimlerini aynı şekilde okuyorum. Yanlış olmasın diye sizler için. Arkadaşlar Cardiff City U21 karşılaşması. Ev sahibi Cardiff City U21 17.00'da, o da maç sonucu 0. Arkadaşlar Kasımpaşa karşılaşması saat 8'de. Bu karşılaşma 2.5 üst. Diğer karşılaşmamız Göztepe karşılaşması arkadaşlar. Saat 8'de, o da arkadaşlar maç sonucu 0. Son karşılaşmada arkadaşlar Torino karşılaşması maç sonucu 1 saat 21.00'da. Toplamda 8 tane tahmini sizlere söyledim. Şimdi arkadaşlar bir tane Kasımpaşa karşılaşmamız bizim şu anda gol bahisimiz. Birinci tercih 2.5 üst, ikinci tercih olarak 3.5 üst tercihi değerlendirme yapabilirsiniz. Daha sürpriz oynamak isteyenler de 4.5 üst oynayabilir. Bu şekilde gol bahislerini değerlendirebilirsiniz. Onun dışında da arkadaşlar ev sahibinde kazanacağını düşündüğümüz için de onu da arkadaşlar işte ev sahibi daha oran arttırmak için ev sahibi 3.5 ve 4.5 üstü oynayabilirsiniz. De en yüksekleri onlar zaten değerlendirebilirsin. Çok fazla bu maçta gol beklentisi var. Arkadaşlar bunun dışında da bir tane skorumuz olacak. Yine geçen hafta 3-3 skorumuz 6-1'de kaldı. Pardon 5-1'de kaldı. Yine artı 6 seçimi geldi ama. Zaten biliyorsunuz ki o günde şey yapmışız. Ne diyorlar ona? Saat sıralamasındaki maçı alt üst karıştırıp öyle söylemişiz. Onları yanılttık ama diğer maçların işte yanlış söyledik o iki maçı. Onun diğer bütün maçlarda zaten hepsi kazandı. Arkadaşlar skor tahminimiz de Göztepe karşılaşması arkadaşlar. Göztepe karşılaşmasını da 6 artı gol bunda beklenti var. Ama şöyle bir beklenti var arkadaşlar. Göztepe Manisa karşılaşmasında hem şöyle 1'den 0 bir beklenti var. Hem 3-3 skor beklentisi var. İşte arkadaşlar bütçenize göre yapabilirsiniz.
Tek skorumuz da bu şekilde. Bütün zaten maçları da bu şekilde. Evet, hepsini söylemişim. Bu şekilde söyledim arkadaşlar. Hepsini de zaten sizlere ilettim. Söylediğim gibi değerlendirir sürece de kazanırsınız. Olası kombinasyonunda arkadaşlar dediğim gibi üçlü kombinasyonda iki tane seçiyorsunuz. Bir tane farklı olacak şekilde kombinasyon yapıyorsunuz. Dörtlü kombinasyonda 3 tane seçip bir tane farklı olacak şekilde bütün maçları 8 maçı kullanarak yapıyorsunuz. Bugün kazanç bekliyoruz arkadaşlar. Güzel kazanç bekliyoruz. Umarım skor bahisi de gelir. Herkese faydalı olur. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki çılgın oran da yine arkadaşlar işte 4-5 gündür biliyorsunuz ki gelmedi. Gelmediği zaman da zaten paylaşım yapmıyoruz topluluk bölümünde. Şimdi çılgın oranda arkadaşlar en son biliyorsunuz ki 12 milyon küsür kazanç sağlandı. Şimdi çılgın oran biliyorsunuz ki sabır işi arkadaşlar. Sabrettiğiniz sürece de her zaman kazanırsınız çılgın oranda. Çılgın oranda zaten 20 TL 100 TL arası oynanıyor. Bir hafta gelmiyor. Bakıyorsunuz 2 hafta gelmiyor, 3 hafta gelmiyor. Ama arkadaşlar bir ay içinde gelmedi şu ana kadar. Bu kadar yıl içinde hiç olmadı. O yüzden de bu şekilde herkese tavsiye ediyorum. Devam edin büyük kazanç için. Çünkü arkadaşlar onlara zaten tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Sadece sabit kuponlarla. Arkadaşlar Çılgın X1 üyeliğinde aynı şekilde de kazançlarımız devam ediyor. Canlı bahiste zaten arkadaşlar aynı hızda şu ana kadar yine her gün kazanç sağlamaya devam ediyor. Hiç şu ana kadar kazanmadığı hiçbir gün olmadı. Çılgın oranda 2 aya neredeyse yaklaştık. Her gün Çılgın X1'de kazanç var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Çılgın X1 üyeliği arkadaşlar seviye 1'i haftalık 20.000 TL kampanya olarak. O da arkadaşlar 10.000 TL ödeme yapıyorsunuz. İlk gün kazançtan da 10.000 TL ödeme şeklinde 20.000 TL'den yararlanıyorsunuz. İçeriğinde 10 tane kombine kuponumuz var arkadaşlar. Sınırsız çıkan bütün canlı bahisler atılıyor. Futbol ve basketbol. Arkadaşlar ilk yarı MS tahminleri atılıyor ve skor bahisleri en yüksek çıkanlardan atılıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer üyeliğimiz arkadaşlar Çılgın X1'in seviye 2'si zaten sizlere bir ay, bir buçuk aydır paylaşıyoruz. Topluluk bölümünde de atıyorum devamlı. Biliyorsunuz ki onlar da kazanıyor. Çılgın X1'in seviye 2'si de arkadaşlar haftalık 10.000 TL. Onda da bütçeniz yoksa 5.000 TL ödeme yapıp 5.000 TL'de ilk kazançtan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde onda da 5 tane kombine kupon ve canlı bahis, futbol bahisleri, skor bahisleri aynı şekilde ilk yarı MS tahminleri yüksek çıktığı zaman da hemen gönderiyoruz arkadaşlar. Ondan da yararlanıyorsunuz. Onun dışında seviye 3 çılgın X1 var arkadaşlar. O da nedir arkadaşlar? Bütçesi az olanlar için haftalık 2500 TL. Onda da bir adet kombine kupon var arkadaşlar. 3 adet canlı bahis var. Canlı bahis istemeyen arkadaşlara da ona göre de arkadaşlar ekstra kupon Atıyoruz. Ona göre ayarlıyoruz. Yani canlı bahisi vakti olmayan kişiler var veya sevmeyenler var. Ona göre de kombine kuponuna değerlendiriyoruz arkadaşlar. Riske girmeden zaten hiçbir şey sahibi olamazsınız. Bunu da asla unutmayın. Her zaman da bunu söylüyorum. Arkadaşlar son olarak da çılgın oran biliyorsunuz ki haftalık 40.000 TL. Onda da zaten 2 haftaya yakın oldu. 10 milyon üzeri biliyorsunuz ki 12 milyon üzeri kazanç sağladık onda da. Onda da büyük rekor kırdık. Ama tabii ki bizim rekorumuz çok büyük onda. Bu sene bu sezon bitmeden bu rekoru da kıracağımızı düşünüyorum. Ama her zaman söylüyorum arkadaşlar, kazanç sağladığınızda sistemi bırakmayın. Böyle kazanç sağlayınca kaybolan arkadaşlar var. Böyle bir şeye gerek yok. Sistemi devam ettirin. Çünkü kimse ne kadar yaşayacağını bilmez. Ne zaman ne kadar para lazım olacağını bilmez. Bu nedenle de bir yerden gelir olsun. Sonuç itibariyle bir zararı yok. Size kuponlar biliyorsunuz ki 12 ile sabah 6 arası gönderiliyor. Otomatik tıklıyorsunuz, basıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Her gün bunu 5 dakikanızı vererek yapıyorsunuz. Zaten üyeliğiniz de aynı şekilde ister aylık alırsınız, ister sezonluk alırsınız. Bu da tamamen sizlere kalmış kazanç sağlayarak. Çılgın oranda biliyorsunuz ki arkadaşlar haftalık 40.000 TL, 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. Zaten sadece ilk yarı MSB skor bahisleri, yüksek oranlı sadece bahisler veriliyor onda da. 15 ila 40 arası kupon çıkıyor arkadaşlar. Çok nadirdir. 50-55'e çıkacak. O da çok fazla maç olduğu zaman gönderiliyor çıktıkça. Zaten 2-3 kupon bazen geliyor. 200 bin, 300 bin, 500 bin veriyor. O yüzden de arkadaşlar tamamen hayal ettiğiniz belki de işte 500 bin, 1 milyon, 2 milyon gibi rakamları hayal ettiyseniz de zaten bu kuponlarda geldiğinde 2-3 kuponda sizlere hemen bu kazancı sağlatıyor. Zaten arkadaşlar topluluk bölümünden de inceleyebilirsiniz. Her şey şeffaf. Her kazanmış videonun da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar o an üye olacaksınız yazın. Arkadaşlar üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. O an üye olacaksınız. Üye olmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Hangi üyeliği istiyorsanız ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Arkadaşlar bilgilendirme yapıldıktan sonra o günkü tahmininiz atılıyor. Ondan sonraki tahminler otomatik olarak sizlere gönderip sağlanıyor. Şimdi bu şekilde yapıldığında da arkadaşlar ne oluyor? Sizin için de bir düzen oluşmuş oluyor. Bu düzenli şekilde hiçbir şekilde bırakmadan devam edin. Devam ettiğiniz sürece arkadaşlar farkı göreceksiniz. Her zaman söylüyorum, üyeliğinizi bir ay devam edin. Gün günde ne kadar kazanç sağlamışsınız, ne kadar oynamışsınız. Size yönlendirdiğim, yani size söylediğim her şeyi bir bir uygulayarak bir ayı 1 ile 30 gün arası yazın ve ne demek istediğimi öğrenin, ne demek istediğimi anlayın. Zaten arkadaşlar her seferinde söylüyorum, size gönderilen dışında hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz, oynamıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz.
Artık işinize gücünüze bakıyorsunuz. Bu kadar basit. Arkadaşlar, biraz evvel bahsettiğim gibi açıklama kısmında Telegram, Instagram linkinde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Üyelik haricinde lütfen rahatsız etmeyin. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diyorum. Sağlıcakla kalın.